Merhaba Ay Burcu Akrepler ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. Kasım ayı astrolojik gündem olarak aslında çok fazla hareketin olmadığı bir ay ama sonuçlarını uzun süre hayatımızda hissedeceğimiz bir ay. Çünkü az olay var fakat etkili olaylar var. Hızlıca başlarsak iki Kasım'da Merkür burç değiştiriyor. Terazi burcuna sizin on ikinci evinizde yolculuğuna başlıyor. on ikinci ev konuları ile ilgili iletişiminizi arttırıyor. on ikinci ev konularının kapsamı biraz geniş. Vermek zorunda olduklarımızdır on ikinci ev. Borçlarımızdır. Topluma borçlarınız ya da bir mal aldınız, o mal sahibine borçlarınız da dahil olmak üzere tüm borçlarınızın evidir. Bunlarla ilgili iletişiminizi arttırıyor Merkür iki Kasım'dan itibaren. Bunun dışında e, toplumdan uzaklaştığımız zamanları, yalnız kaldığımız mahrem hayatımızı temsil eder. Tatil moduna geçiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili planlar yapıyor olabilirsiniz. İnsanlardan uzaklaşmakla ilgili iletişiminiz artıyor olabilir. Bu gönüllü bir uzaklaşma olabileceği gibi mecburi bir uzaklaşma da olabilir. Yani isteyerek bir tatile de gidiyor olabilirsiniz. Ya da bir süreliğine başka bir yere görev icabı gitmek zorunda da kalabilirsiniz. Böyle bir durumdan bahsediyoruz. Onun dışında on ikinci ev e, çok uzakların evidir. Yurt dışıyla bağlantılı işleriniz varsa bu konular gündeminizi daha yoğun hale getirebilir. Daha fazla o konularla ilgili iletişimlerinizin arttığı bir süreç başlayabilir iki Kasım'dan itibaren. Bunun dışında dört Kasım'da hazır burada iletişim artmışken bir de yeni ay gerçekleşiyor Terazi burcunda. Yani sizin on ikinci evinizde yeni bir başlangıcınız var. Bu başlangıç Svati takım yıldızında gerçekleşiyor ve kendini doğru şekilde ifade edebilmeyi temsil ediyor. Yani bu konularla ilgili iletişiminiz artmıştı ve bu iletişiminizin artmasıyla birlikte kendinizi doğru ifade edebilmek adına bir başlangıcınız var. Tekrar ediyorum, e, borçlarınızla ilgili kendinizi doğru ifade edebileceğiniz bir süreç başlatıyor, başlatacak olabilirsiniz. E, yurt dışı bağlantılı konularla ilgili kendinize ne istediğinizi, ne yapmak istediğinizi, kafanızdaki fikirleri, ihtiyaçlarınızı doğru anlatabileceğiniz bir başlangıcınız olabilir. İnsanlar toplumdan ayrı, izole olduğunuz zamanlarla ilgili bu yalnız başınıza kafanızı dinlemek adına çekildiğiniz zamanları da kapsar. E, farklı yerlere gidip, farklı şehirlere, farklı ortamlara gidip tatil yapmayı da kapsar. E, dinlenmeyi de kapsar. Yani insanlardan uzaklaştığınız her durumu kapsıyor aslında bu alan. Bunlarla ilgili kendinizi doğru ifade edebileceğiniz, edebildiğiniz bir süreç başlatıyorsunuz dört Kasım'dan itibaren.
on dokuz Kasım'da bir de tamamlanmanız var. Ee, Boğa burcunda Kritika takım yıldızının dördüncü çeyreğinde gerçekleşiyor bu tamamlanma, ay tutulması. Ay tutulmaları bildiğiniz gibi kuvvetli dolunaylardır ve aslında et, çok etkili olduğu ve çok şifalı olduğuna inanılır. Çünkü ışık çok önemli ve kıymetlidir Jyotish'te, Vedik astrolojide. Işık bilgisidir zaten Jyotish. Dolayısıyla karanlıktan aydınlığa hızlı geçiş, tutulma etkiyi hem arttırır hem de önemini arttırır. Hem süreci arttırır hem de önemi arttırır bizim için o konularla ilgili. Sizin de Boğa burcu yedinci evinizde yedinci ev konuları ile ilgili kuvvetli bir tamamlanmanız ve bir kapanmanız var. Şimdi yedin, e, kritika kelimenin tam anlamıyla keskin anlamına geliyor. Dolayısıyla yedinci ev konuları ile ilgili bir konuyu kestirip atıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ya içinize siniyor, kestirip atıyorsunuz. Tamam, bitti. Bu benim çok işime içime sindi. Bitiriyorum, kenara koyuyorum diyorsunuz. Ya da ben bu konuyla ilgili daha fazla uğraşmak istemiyorum, <laughs> kenara koyuyorum diyor olabilirsiniz. Şimdi yedinci ev konuları ortaklıklar ve ikili ilişkiler. Eşinizle ilgili varsa, evliyseniz eşinizle ilgili bir konuyu tamamlayıp hızlı bir şekilde hayatınızdan çıkarıyor olabilirsiniz o mevzuyu. Ya da hayatınızdaki bir ilişki varsa o kişiyle ilgili bir konuyu kapatıp kenara koyabilirsiniz. Ya da mesleki bir ortaklığınız varsa o ortaklıkla ilgili bir konuyu tamamlayıp kenara koyabilirsiniz. Kritika zaten keskindir. Birden yapar ve kenara koyar. Fakat bir de üstüne Mars ve Jüpiter görünümü alıyor. Dolayısıyla bu olayı daha hızlı e, ve daha büyük hale getirebilir bu görünümler. Yine de çok endişelenmeyin çünkü Kritika'nın dördüncü padasında gerçekleşiyor dedik. Bu maddi bollukla bağlantılı bir durum. Yani e, bu olayın tamamlanması e, size maddi olarak da destekleyecek bir durum olacak hayatınızda. yirmi bir Kasım'da Merkür yine burç değiştiriyor. Bu sefer Akrep Burcu'na sizin birinci evinizdeki transitine başlıyor ve sizi kıpır kıpır bir hale geliyor. Aklınıza sürekli yeni fikirler gelecek olabilir. Fiziksel olarak sürekli hareket halinde olacak olabilirsiniz. Çünkü Merkür kısa kısa yolculuklar, hareketler verir. Böyle biraz huzursuzdur yani. Çat orada çat burada. Fiziksel olarak öyle bir hareket girecek hayatınıza yirmi bir Kasım'dan itibaren. Eğer ay yükselenseniz, e, <laughs> pardon, akrep yükselenseniz bu fiziksel etkileri göreceksiniz hayatınızda. Daha fazla konuşma ihtiyacı hissedeceksiniz. Fakat ay akrepseniz O zaman duygusal olarak e, gelgitler yaşayabilirsiniz. E, bir öyle bir öyle kararsız ve huzursuz bir enerji yaşayabilirsiniz. Ama bu üç haftalık kısa bir etki, çok fazla üzerinde durmamanızı tavsiye ederim. Bunun dışında aynı gün yirmi bir Kasım'da e, Jüpiter de burç değiştiriyor. Kova burcundaki transit yolculuğuna başlıyor. Geçtiğimiz aylarda Kova'ya bir girmişti yaz başı. Sonra geri hareketiyle birlikte tekrar Oğlak burcuna dönmüştü. Şimdi yirmi bir Kasım'da tekrar Kova burcuna geri dönüyor ve bu yolculuğu yaklaşık bir yıl sürecek. Jüpiter'in Kova burcundaki e, transiti sizin dördüncü evinizde, dördüncü ev konularıyla ilgili sizi destekleyecek. Jüpiter gittiği alanı, transit geçtiği evi büyütür, o evin enerjisini büyütür. Dördüncü ev konuları da size şans ve büyütme enerjisi veriyor. Neden şans <laughs> diyorum? Jüpiter zaten şans enerjisi ve büyütme enerjisi ama hangi evde transit geçtiğine bağlı olarak değişiyor etkileri biliyorsunuz. Dördüncü ev bizim huzurumuz, annemiz, yuvamız, bizim konfor alanımız. Dolayısıyla bu konularla ilgili şans getiriyor ve büyütüyor. Bereket geliyor evinize, huzur geliyor evinize. Güzel bir süreç başlıyor yirmi bir Kasım'dan itibaren bir yıl boyunca. Evinizi büyütmek adına, yeni bir ev almak adına güzel bir süreç olacak. <clears throat> Ev almayabilirsiniz de araba alabilirsiniz ya da bir arsa alabilirsiniz. Hayatınızdaki konforu ve huzuru arttırmak adına yeni başlangıçların olduğu, desteklendiğiniz, var olanın da büyüdüğü ve sizin için daha keyifli olduğu bir süreç başlıyor yirmi bir Kasım'dan itibaren. Kasım ayı videoları şimdilik bu kadar. Aralık ayında tekrar görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.